Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane tehlikeli kazı oynayacağız. Ve yanımda İtali var. Merhaba İtali.
Merhaba Yusuf.
Seni koy. Ben niye kızı?
Oha.
Al.
Kız benim mal.
<laughs>
Oha. Vay anasını.
Al. Aa, ben de kafa attı.
Aa!
Kendimi koruyacağım.
Anasını.
Kendimi koruyacağım. Kaç. Bu ne?
Kaç. Kaç. Anasını. Ben kaçtım.
Kaç.
Aşağı indim. Oha. O neydi lan?
Kaç.
Mal. Wow. Ana. Hmm.
Ee, al. Kutuda gitsin.
Hmm. Oha ne oldu? <laughs> Oha. Hadi ilerle. Anam. Vay senin ben yine orada lan. Orada mı kaldın? Ben seni kurtaracağım anladım. Neredeyim? Anam buradayım.
Ya bu ne? Arkadaşlar bu virüs. Yok, virüs temizleyici.
Anam kim yaptı lan? Ha. Oha. Elmas.
Ya bana da. Ya bana de.
Ne? Hmm. Lan ben ne yaptım?
Hadi. Hadi.
Hmm. Tam kurtarıyorum seni yavrum.
Hmm.
Bekle. Hı. Aha yine orada. Bak seni beklemeden giderim ha. Hadi lan. Oğlum ben aşağı iniyorum. Oh be inmedim. Hı.
Koruma kalkın. <laughs>
Sen benim önüme geç Yusuf. Ne oldu lan? Hı.
At it.
Lan ne yapıyorsun? Yusuf. Allah'ım. Bu ne lan?
Sen buraya gel.
Ne olacak şimdi o?
İtal.
Yanlışa basıyormuşum.
Hadi. İtal.
Hı.
İtal oyun yapma.
Tamam.
Zaten hadi kır.
Geldim. Oha.
Kır. Koruma kalkanı.
Oha ikili. Girin.
Hmm. Arkadaşlar başka bir video daha çekeceğiz. Ama bu videoyu beraber kafam ya bana aldım.
Hı? Lan.
Ee,
Yusuf bak bu sefer yapma. Oha ne oldu?
Oha mumya çıktı. Koma kalkanı.
Kaç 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 yavrum kaç.
<laughs>
Oh be. Vay ana.
Arkadaşlar bu videoda bir daha sonuna geldik. Ee, başka ne oynayalım? Şey, Bagazo, baga baga baga. Baga ne? Şey şöyle.
Bugün ne yapacağız?
Ee, Fliv oynayalım.
Aynen.
Fliv'den. Bir şey bilmiyorsun. Ve bu benim YouTube kanalım, senin değil. Bu ne? Oyuna giriyoruz ve oyundan şey çık.
Oo.
Hadi. Öne gidiyorsun. Hadi İtalya şey. Mutlu yıllar.
Ne? Ne?
Öne git.
Ne? Ne? Ben hangisiyim?
<laughs> Uy, Allah Allah Allah. İte ben seni geçtim.
Allah. Geliyorum. Küt.
<laughs>
Ters tarafa mı gittim?
Evet.
Oha. Küt. Lan.
<laughs>
Lan yürü git. Ha.
Sen şu an yanlış yere gittiğinin farkında mısın?
He.
Evet. Ben nereye gidiyorsam oraya geleceksin. İkinci round.
Ha. Ha. Lan ben takla atıyorum.
<laughs>
Oha.
İkinci round.
Hı.
<laughs>
Lan.
Bekle, ilk bir geriye gidelim.
Woo.
<laughs>
Ben hangi taraftayım?
Hayır. Ya.
Hangisi benim tarafım?
<laughs> Geçe. İlk bir geriye gidelim. Tam şimdi. <laughs> Ben kazanacağım. <laughs> Ha, bu yüzden masum.
Oha. Ah. Kafama geldi lan.
<laughs> Hadi.
Geliyorum lan sana.
Hadi. Oo, uçtu. Allah Allah.
Lan yürü.
Üç la finalla.
Benimkisi yürümüyor.
<laughs> İte sen şu an hiç finale gelmiyorsun.
Hı, tamam.
Ben kazan.
Sen şu an finalde misin oğlum?
Evet.
Ben şu an finale geldim mi?
Hayır.
Şu an ben daire mi çiziyorum?
Şşş.
Ne zaman geldim?
Bir şey şey yapıyor.
Ben şu an finalde miyim?
Hayır.
Oğlum ben daire çiziyorum.
Oh.
Peki ben bu canlı.
Ah.
Ne? Anne, çıkmayacağız. Ben bitirdim.
Ne taraftasın?
Gidiyorum.
Oyna. Ah.
Şu an otomatik geçecek.
Hmm.
Çünkü kazandım.
Bir dakika, benim yerim ne taraf anlamadım. Ne tarafa gideceğim?
<laughs> Ha ben geç.
Ya ne tarafa gideceğim Yusuf? Böyle mi?
Hayır, onun ters tarafı.
Hmm, ters taraf, tamam.
<laughs> Azıcık daha geriden.
Ne?
<laughs> Tamam. Şimdi. Ete şimdi.
Tamam.
<laughs>
Woo! Hadi, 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 hadi. Geçtin mi?
Win.
Bitirdin mi?
Ete gitsin, hayır. Daha bir, daha bir, daha bildesin.
Hmm.
Sen kitap... Ete yanlış taraf.
Ana.
Neyse arkadaşlar. Hadi. Bir dakika dakika. Ee, bu sefer ben bir oyun oynayacağım. Ben. Yani ben, o değil. Ben. Neyse girelim. Adımız ne olsun? Adımız Yusuf olsun. Bu ne abi? Biz ejderhayız ve taş golemler. Hayır. Ejderha oldu. Kaçıyor. X'le. Hayır. Hayır. İte sen git bak. İte ne oldu? Çan mı?
Hı hı.
Kim?
Hiç kimse.
Nasıl? Z K. İte çanmış.
Oha, bu da headshot. Arkadaş, arkadaşlar bu videoyu çok da zaman tutmak istemiyorum. Yani biliyorsunuz ki yani videolarda on beş dakikadan şey şeyden git. Whee! Headshot. O para çıktı. Ay ay tabii o çandı değil mi? Kapıya gittin ya. O checkpoint aldım. Önce burada doğacağım. Öl. Aha, şimdi. Öl. Öl. Dur ben. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beş dakikada şey yapacağız. X'e bas, oyna İtalya. Zıplama, çarpı, ateş etmede Z. İtalya gerçekten kapıya baktın ki kimdi? De abi, kapıya baktın kimdi?
Ee, Yusuf e, kapıya bakmadım ki ben.
Nasıl?
Tek orada mavi ışık vardı. Allah seni.
Hadi.
Z tamam anladım. Lan ne oldu? Lan. Hı.
Neyse arkadaşlar, güle güle, bay bay. Oyunun kanalı yani arkadaşlar, bir dahaki kanalımın ismi Oyunların Kanalı Yusuf. Yani ben tablet alacağım. İşte ona çek, bir dahakine bu, buna bu bozuk tablet alacağım. Ona çekeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Oyunların kanalı Yusuf. Takipte kal. Bay bay. Sen de yap. Şaka.